Forzone'dan hepinize selam arkadaşlar. Bugün eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Eğlenceli dediğim kısım tabii ki bol para kazanacağımız, bol araba kazanacağımız için bugün tam tamına 70 adet süper şans çarkı açacağız. Evet, yanlış duymadınız. Şans çarkı değil, süper şans çarkı açacağız. Yani bir çarkta 3 ödül birden alacağız. Hemen istiyorsanız geçelim ve açmaya başlayalım. Bakalım neler kazanacağız. Garajımıza, kasamıza neler eklenecek. Şöyle E serisinde bir göstermeyelim mi arkadaşlar? Şu yakışıklılığa bir bakın. Kenara çekelim de bir otobüs geçsin. Otobüsü de boş verin. Hemen bence geçip süper şans çarklarını açalım. Horizon yaşamına gelelim. 6 tane şans çarkımız varmış. Onu en son açarız ve şimdi süper şans çarklarını açmaya başlayalım. Açmaya başlamadan önce bakalım ne kazanacağız. Ne kadar para eklenecek hesabımıza. Şu an 122 milyon 516 binim 387 bin var. 387 var pardon. Yani 122 milyon 500 bin diyelim. Ve şans çarkını başlatalım. 71 tane açacağız. Bir tane açtık. Bir de kalan 70 var. Hadi biz düz hesap 70 diyelim. Ve ilkinden Honda CRX 5000 para Challenger 70 model çıktı. Bu güzel olmadı. Direkt satalım bunu. Bunlar satılmıyor zaten. Garajınızda olan araba çıkınca direkt orada sat seçeneği, hemen sat seçeneği çıkıyor arkadaşlar. Direkt satabiliyorsunuz. Bu nasıl süper şans çarkı ya? Hadi düzel artık. Bakalım bu defa ne çıkacak? Porsche Cayman, Meksika şapkası dansı ve bere. En azından Cayman aldık. Zaten Cayman GTS vardı garajımda. O da gelsin. Allah Allah. Bugün şansımız mı yok acaba? Süper şans çarkı dedik ama çıkanlar patates. Bunu direkt geçelim. Hop. Ferrari F12 Berlinetta, Aston Martin DB5 ve 5000 para. Güzel. Araba bakımından güzel. Bakalım bundan ne çıkacak. Aston Martin DB11 11 çıktı. Nissan R390. Bu ne ya? Şeye benziyor. McLaren F1'e benziyor. Ve bir tane şapka çıktı. Killer Instinct teması. 5000 çiçekli yelek. Daha bir süperliğini göremedik. Bakalım. Nerede dönecek şansımız ama neyse ki daha 63 tane çarkımız var. Şapkalara bak, çizmelere bak. Bitmedi mi bunlar hala? O kadar çöp çıkardım. Hala çarklarda dolu dolu çöp var. Renault Megane 190 bin ve topuksuz <laughs> babet ayakkabı çıktı bakın. Ne yapayım ben onu ya? Karakterim bir kere erkek. Bari karaktere göre kıyafet çıksa. 180 bin karpuzlu tight ve 20 bin, yani 200 bin kazandık. Hızlıca geçelim. Renault Clio Fan Edition, o zaten vardı galiba. Yeşil silindir şapka. Evet, bunu 130.500 çok iyi. Direkt sat.
Zaten kullanmıyorum onu da, niye garajda duruyor onu da anlamadım. 10.000 Bentley Continental Fan Edition ve 160.000. İşte çark kendine gelmeye başladı. 20.000 Audi RS5 ve Leopard kazak. Güzel. İdare eder yani diğerlerine göre. Gümüş parka, robot dansı ve Tropic Bot. Geç, bu çok kötüydü. Parıltılı melon. Bu çıkmadı mı demin ya? Ford GT 2017. 10.000, 160.000 yapraklı atlet. Güzel. 170.000 aldık buradan da. 1 milyona yakın paramız arttı. Buick Regal GNX geç. Külüstür araçları. Of of of. Bu nedir? 400, 400, 800 bin. Bakın gördünüz mü? Çok iyi değil mi ya? 800 bin çıktı tek seferde. Chevy Nova 69 5000 Cowboy şapkası. Demin ki çıkan 800 binle birkaç tane çark idare edebiliriz. Jaguar XS 175 bin ve ayakkabı çıktı bu defada. Ford Ute. O ne ya? Alumicraft ve Korna çıktı. Geçelim. Volkswagen Golf 98, MG Metro 6R4 10.000 geç. Onlar ne ya? 150.000 ve California T çıktı Ferrari ve 5000, 155.000 çıktı para olarak. Beyaz Toka, Nissan GT-R 93 R32, ESV Malo 14 geç. HSV daha doğrusu, ben ne diyorum. Nissan GT-R 95 bu defa da R33 çıktı ama bu farklı mı ya? Bu body kitli falan ne iş? Bilemedim. 5000 Babet ayakkabı, altın bıyık geç, çöp. 10.000, 20.000, 5.000, 35.000. Bu arada 206 tane normal şans çarkı açmıştım başka bir videoda. Onu atmıştım zaten. Orada sanki daha iyi hediyeler çıkıyordu ya. Yine kötü bir araba çıktı. No düğü belirsiz. Tavuk kıyafeti bak, o olabilir. Troll biraz. Ama daha hala çok çarkımız var Allah'tan. 10.000. Cidden oradaki normal şans çarkından daha iyi hediyeler çıkmıştı. Ferrari 458, Clio Fan Edition yine çıktı. Onu yine satalım ve 137.500 daha alalım. 250.000 Audi RS3 güzel ve yine <laughs> Babet ayakkabı. Babet koleksiyonu yaptık. 10.000 Çilek Parka, 5.000, 15.000, 300.000 Volkswagen Type 2 Fan Edition. O vardı zaten. Onu da 145.000'e direkt satalım. Güzel. O araba çok deli kalkıyor arkadaşlar ve Volvo Iron Knight çıktı. Güzel. Yine değerli bir araba kattık. Peugeot 205 Fan Edition, Ford Mustang 93 Fan Edition yok muydu? Yokmuş. 185.000 artı etek.
170 bin Lambo LM 002 ve mavi kasket. Ford Focus 03 2003 geç. Crown Victoria. Bu araç polis arabası arkadaşlar. Amerikan. Bilginiz olsun. Subaru WRX 20.000. Güzel bir şeyler bekliyorum. Ekstra bir şey bekliyorum ama ne çıkacak acaba? İnşallah beklentim boşa gitmez. Çünkü kaldı 28 çarkımız, yarısını geçtik. 420.000 artı kaşe kaban. Of of of. 150, 160, 310, 320.000 para daha çıktı. Ford Ranger T6 Tight motorcu Jersey'si. Jersey ne ya? Audi RS6 500.000 Aston Martin Vulcan Fan Edition. İşte bu en iyi açtığımız buydu ya. Bu ve 400-400 çıkan, 400.000 400.000 çıkan çark çok iyiydi. Bu ikisi çok iyi kurtardı. Hop. Mercedes-Benz AMG GT ve 10.000. Chevy El Camino. Breaking Bad izleyenler bilir. Jesse Pinkman'ın arabası El Camino. 240 bin de buradan geldi. 150 bin blazer ve beyaz fötür şapka. 175, 200 bin geldi. Güzel. 20 bin ve tehlike botu. O ne ya? BMW Z4 2011. Kaşe kaban yine ve bir tane kornamız çıktı. 3000 MK3. O hangi marka ya? Ve 10.000. Çöp arabalar çıkacağına para çıksın ya. BMW Isetta çıktı. Lancia 037 ve 20.000 para. Vauxhall Monaro TVR Sagaris altın etek. Altın yelek mi dedim ben? Gümüş yelek. <laughs> Altın yelek dedik. Gümüş yelek çıktı. Geç. Sanki o çıkmıştı ya. Aynı çöpleri niye bir daha veriyorsun ki? Çok saçma. Kalpli slip-on ayakkabı 911 turbo. Şöyle yapalım. Bir geri gelelim. Sonra tekrar girelim. Bir totem yapalım. Belki daha güzel şeyler çıkar. Başta niye yapmadık ki? Of, 500 bin gelmedi. Ford Escort 77, 1977 model ve 30 bin. 300 bin, 320 bin artı tişört.
305 bin daha artı korna geldi. McLaren gördüm orada. Gelmedi. Altın şapka, kazak 5000. Bunu bekleyelim. Bir de böyle bir totem yapalım. Ya bu kazak mıdır? Jarse midir? Sweet midir? Çıkmadı mı ya? 25.000 para daha kazandık. Beni pek tatmin etmedi doğrusunu söylemek gerekirse. Şu araba değerliydi diye hatırlıyorum. Twerk Stallion. Chrysler Valiant 5000 geç. Bak hop hop güzel. 190 160 300 360 bin çıktı. 25 bin de buradan çıktı. 360 bin miydi ya demin, ne biçim hesap yaptım ben. Dodge Dart, Porsche Macan çıktı. Porsche değil, Porsche pardon. Jaguar XK120 10.000, Porsche Carrera, Porsche Carrera çıktı. Son çarkımız, bakalım ne çıkıyor. Audi RS7 Boncuk koleksiyonu 5000. İyi çıktı yine. RS5 çıktı, RS7 çıktı, RS3 çıktı. RS serisini tamamladık neredeyse. 6 zaten var. Ödülü topla diyelim. Süper şans çarklarını bitirdik. Kaç para kazandık oradan? 122 milyon 500 binimiz vardı. 129 diyelim. Yaklaşık olarak 6,5 milyon para kazandık oradan. Bence azdı. Yani 206 tane açtım. Orada üçer tane açıyordu ama bence bu daha iyiydi ya. Ve daha kolay birikiyor şans çarkı. 206 tane açtım. Bir 50 tane de açtım arkadaşlar sonra. Buradan da 5 tane kalmış en son açmadıklarım. NSX-R 1992. Bak 6 tane de daha güzel şey çıkarsa şaşırırım. Al. <laughs> Daha basit çark ama daha güzel hediyeler veriyor. O da ayrı bir değişik. Üçünde de araba çıktı. Burada herhalde baksanıza hiç kıyafet, şapka falan çıkmıyor. Bir tane var sadece. Ulan o da bana denk geldi. Şaka mı? Bir tane vardı ya. Bakalım bunda ne çıkacak. İkisini ayrı ayrı mı açıyor acaba? Renault Megane RS 2010. Sat. Zaten var garajda. Son çarkımız Corvette. Bu da vardı galiba. Bunu da sat. 17.500 nedir ya? Ve arkadaşlar çarkları bitirdik. Çok karlı gelmedi bana. Bence daha güzel hediyeler çıkabilirdi ama bugün şansımız yokmuş diyelim. Yani 70 tane süper şans çarkına bu kadar kötü çıkmamalı bence.
Çöpleri temizleyince artık çıkmıyor onlar diyeceğim ama çıkıyor yine aslında. Bence şansım yoktu bugün. Süper şans çarkı ama o bizde yokmuş o şans. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.